Selamünaleyküm Mustafa Hocam.
Ve aleykümselam Bülent öğretmenim.
Bakıyorum çalışmalarınız bayağı devam ediyor değil mi?
Evet, devam ediyor.
Ee, sanırım burada e, bizim meşhur e, e, ne, ne iftar çadırıydı değil mi burada?
İftar. İftar çadırımız, evet.
İftar çadırında çok güzel bir e, etkinlik hazırlamışsınız, sağ olun. Ee, sanırım Dişli'nin kültürel değerlerini tanıtma açısından Dişli'mizin tarihine ışık tutacak bazı materyalleri burada topladınız değil mi? Dernek adına yani diyorum.
Ee, Dişli Yardımlaşma De, e, Dayanışma Derneği adına burada toplanmış bulunuyoruz.
Hı.
Ee, gayemiz atalarımızın kullandığı alet ve araç gereçleri topladık. Bunları yeni nesle aktarmak ve tanıtmak.
Evet, çok güzel.
O amaçla topladık.
Evet.
İnşallah güzel bir kültür hizmeti yapmış oluruz.
Evet, sanırım herhalde ses çıkmasa evet, iyi olacak değil mi?
Yo ses, yo güzel.
Ses çıkmasa da güzel olacak.
Çok iyi ses çıkmıyor.
Evet. Evet, e, şöyle gelelim bakalım. E, şuradan dişimize özgü e, bizim katmerimiz var değil mi? Evet, e, Hacer teyze, size de iş düşmüş herhalde.
Buyur. Buyur, düştü.
Evet, gerçekten de çok güzel.
Düştü, düştü.
E, bir haşhaş sürtün de bir görelim bakalım.
Evveli böyle haşkeş sürterdik.
Evet.
Katmer yapardık. Bükme yapardık yavrum.
Evet.
Yerlerdi, çoluk çocuk otururlardı, tandırlarımız olurdu. Şepit yapardık, şepitin ardına katmer yapardık, yerlerdi.
Evet.
Katmer yapardık, şeyde, bükme yapardık haşkeşiyle fırında, börek yapardık, cenazelere yollardık börekleri yavrum.
Evet, çok güzel. Işıkları bir alalım, biraz daha yaklaştıralım ışıkları. Evet, e, yani bu tandır dediğimiz e, işlemden önce sanırım e, haşhaşı sürtüyordunuz değil mi?
Haşkeşi, haşkeşi, evvela haşkeşi sürteriz.
Bundan önce ne yapıyordunuz? Haşhaşı sürtmeden önce kavurma işleminiz falan var mı?
Fırında kavuruydık haşkeşi tepsilerine.
Evet.
Fırında kavururuz tepsilerine, eve getiririz böyle sürteriz. Yağlarız haşkeşi, katmere süreriz. Hamuru yoğururuz, katmere süreriz yavrum.
Çok güzel. Görelim bakalım yani. E, evet. E, bu mantı mı olacak?
Bu mantı olacak. He.
Mantı olacak. Evet, bu da bizim sürtme işlemimiz.
Sürtme işte yavrum, böyle
He.
Evet.
sürteriz. Buralarda var şu dirisi. Bunları sürtüyorum bak, bunlar da sürtülmüş hali. Sürteriz. Böyle böyle kat, katmerimize, böreğimize, bükmemize, köyümüzün ne şeyiyse bu haşiş ta dip temelden çapasını da yapardık biz bunun, kırmasını da yapardık.
Evet, çok güzel.
Şimdikiler işte ha. Her şey.
Tadına bakabilir miyiz?
Tarihe karıştı değil mi şimdi?
Tadına
Evet.
Bir bakalım bakalım.
bakarsınız, bakın tadına. Bakın, bakın tadına yavrum. Uyutur emme, çok uyutur bu.
Gerçekten de güzel.
Güzel mi hocam?
Mustafa Hocam, bir de siz buyurun.
Tamam buyur sen, ben alırım.
Gerçekten de güzel olmuş, iyi sürtülmüş. Bu yani şöyle diyorum, e, makinedekilerden daha güzel oluyor değil mi?
Daha güzel olur. Hamuru püskül püskül kaldırır. Makinedeki öyle şey olur.
Evet.
Bu acık da diri olduk muydu hamuru kaldırır.
Evet. Evet.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Haşhaş taşında
Afiyet olsun.
Evet.
yıllardır yemediğimiz haşhaşı yiyoruz.
Bacımız, e, sizi tanıyalım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Yağ bal olsun.
Sizi tanıyalım.
Ben analarımızın yaptığı mantılar, mantı yapıyorum.
Mantı için ne kullanıyorsunuz? İçine ne katıyorsunuz?
Yumurta, tuz, satıcana yumuruyoruz.
Evet.
Bunu yumurduktan sonra açıyoruz.
Evet.
Ondan sonra kesip mantı büküyoruz.
Evet. Tamam.
Analarımız evvelden bunu yemek olarak ebelerimiz, analarımız yapıyormuş.
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Şimdikiler işte yapsa da o kadar.
Evet. Evet. Oldu. Teşekkür ederiz. Bir taraftan da bizim işimize özgü, geçmiş tarihimize ışık tutacak bir e, el değirmeni mi?
Güzel.
Evet. El değirmeni bu.
Evet.
Eskiden anamızdan atamızdan kalan değirmendir.
Evet. Biraz şöyle gelirsek çok güzel olacak. Biraz şöyle gelirsek daha iyi alacağız.
El, eskiden bunu toplanırlardı bir şeye, iki üç tane değirmen getirirlerdi eve.
Evet.
Genç kızlar toplanırlardı.
Hı hı.
Bunu böyle içine atardık şeyi.
Bir bakalım mı? Ne yapıyorsunuz? Bir şey uygulamalı bir gösterin bakalım. Evet.
Bulguru, bulguru atardık içine.
Bu bu ne bu? Göce mi ne bu?
Bu göce.
Ha, göce yani. Bulgur değil.
He, bu gece bulgur da böyle çekeriz, göce de aynısı çekilir böyle.
Evet. Evet.
Bunu çekerdik böyle.
Evet.
Genç kızlar orada büyümede de türkü çağırır.
Bir manimiz yok mu bizim ya? Bir,
Bir mani
Çağırır,
bir mani
söyleyecek
çekerler.
yok mu?
Hacı
Sallan
Evet.
ninemiz vardı.
sofuya kızlar, sallan sofuya.
Güzel.
Unuttu. Ah canım ana, bali dingine. Hani var tepinecek, altını var takınacak da ben varım ona. Ona da inan sen buna.
Evet.
Kızlar sallan sofuya, kızlar sallan sofuya. Seni de bir buldun topal istiyor vereyim ona. Ona da inan sen buna. Ah canım ana, ana da
Kapat da yeniden. Kapat da yeniden alalım.
Elinde kürek, beli yanı titrek de ben varman ona. Ona da inan sen buna.
Çok güzel.
Salla sofuya, kızlar salla sofuya. Seni de bir çoban istiyor vereyim ona. Ona da inan sen buna. Ah canım ana, bali dingine.
Koyunu var güdülecek, kuyruğu var yudulacak da ben varım ona. Ona da inan sen buna. Salla sofaya kızlar, salla sofaya. Seni de bir zengine verin de inan sen buna. Ana da inan sen buna. Ay canım ana, bal yedin gene. Elinde kürek, beli yanı titrek de ben varım ona. Ona da inan sen buna.
Evet Nuriye teyze.
He, he oğlum. Ay canım ana, ana da bal yedin yine. Seni de bir çaroşa verin de sen yarın ona. Ona da inan sen buna. Ay canım ana, halt ettin yine. O bir sarhoş her gün döver beni de ben varmam ona. Ona da inan sen buna.
Evet.
Size gel. Tamam.
Evet Nuriye teyze.
Ey.
Hadi bakalım.
Ay canım ana, ana da bal yedin yine. Seni de zengine verin de ben var, sen vardın ona. Ona da inan sen buna.
Altını var takınacak, hanayı var definecek, ben varmam.
Zenginin parası da çoğulur da saydır bana. Ana da ben varman ona.
Altını var takınacak, hanayı var definecekti.
Salla sofuya kızlar, salla sofuya.
Ben durmayacak ama.
Sizi de bir öğretmen istiyor, verelim ona. Ona da inan sen buna. Ay canım ana, bal yedin yine. Onun da parası çok da biz varız ona. Ona da inan sen buna. Ay canım ana, ana da bal Yedin gene.
Yok, şey tamam, tamam.
Seni den iyileşmere vereyim de ben var, sen varın ona. Ona da inan sen buna. Can ana bali dengene.
Öven gire döven.
İyileşmerin işi çoktur da gördürür bize. Nada sen var ona.
Sağ ol, var ol. Ağzınıza sağlık.
Oğlum bir alkışlayalım mı ya? Oo.
Evet, çok güzel. Gerçekten de çok güzel. Evet.
Ben, evet, ben buldum yine çıkarttım.
Acı öyle mi?
Ee,
Tamam. Tamam, hadi bakalım.
Zaten şeyler söyle şey.
bunlar diyecek. Şurada.